N B A'de iki bin onlu yıllara damga vurmuş jenerasyon yavaş yavaş kariyerlerinin sonuna yaklaşıyor. Gözler doğal olarak gelecekte ligin yüzü olacak genç oyunculara çevriliyor. Peki LeBron James, Steph Curry ve Kevin Durant gibi efsaneler sahneden çekildiğinde onların yerini kim dolduracak? Biz de yüzümüzü geleceğe döndük ve yirmi dört yaş altındaki en iyi on oyuncuyu sıraladık. Bu liste oyuncuların mevcut performanslarının yanı sıra potansiyellerini ve gelecekte ulaşabilecekleri noktayı da göz önünde bulunduruyor. Hazırsanız birer beğeninizi alıp listemize geçiş yapalım. on. Cade Cunningham. Listenin ilk ismi iki bin yirmi bir draftının bir numara seçimi Cade Cunningham. yirmi üç yaşındaki yıldız bu sezon J B Bickerstaff'in de takıma katılmasıyla performansını bir seviye daha yukarı çıkarmayı başardı. En azından daha rekabetçi bir takımda mücadele ediyor. Detroit Pistons bu sezon çıktığı yirmi üç maçın dokuzunu kazandı. Bu aslında düşük bir rakam ancak Detroit'in geçen sezon seksen iki maçta sadece on dört galibiyet aldığını hatırlayınca fena görünmüyor. Cade de bu periyotta yirmi üç nokta beş sayı, yedi nokta bir rebound ve sekiz nokta sekiz asist gibi dikkat çekici istatistiklerle oynuyor. Pistons şu an onun etrafında genç bir çekirdek oluşturmaya çalışıyor. İlk yıllarında sakatlık sorunlarıyla uğraşmış olsa da sağlıklı bir Cade Cunningham Pistons'ı playoff potasına ve hatta daha ilerisine taşıyabilecek kapasiteye sahip. Bir an önce doğru bir yapıda oynaması ve kötü takımın iyi oyuncusu sıfatından kurtulması şart. Başta top kayıpları olmak üzere oyunundaki defoları da geliştirmesi gerekiyor. Kabul edelim, iki bin yirmi bir draftı tekrar yapılsa çok az insan Cade'i ilk sıradan seçer ancak yine de çok büyük bir potansiyele sahip olduğu yadsınamaz bir gerçek. dokuz. Evan Mobley. İlk önce Mobley'nin üzerinden şu yükü alalım. Tim Duncan N B A tarihinin en özel oyuncularından biriydi ve kolay kolay onun bir benzerini göremeyeceğiz. Yani Mobley de yeni Duncan olamayacak. Özellikle hücum kısmında onun çıktığı seviyeye muhtemelen çıkamayacak. Ancak savunma tarafında Mobley için tavan gökyüzü diyebiliriz. iki on birlik boyu ve iki yirmi beşlik kanat açıklığıyla rakiplerinin şutlarını zorlamakla kalmıyor. Aynı zamanda çabuk ayakları sayesinde dış alan savunmasında da etkili oluyor. Pota altını korurken pozisyon almadaki ustalığı ve zamanlaması sayesinde rakiplerin boyalı alandaki etkinliğini de ciddi şekilde düşürüyor. İkinci sezonunda Cavaliers'ın savunma verimliliğini ligin zirvesine taşımasında kilit bir rol oynadı ve bu performansı daha da gelişiyor. Aslında işin hücum tarafında da bu sezon etkili görünüyor. Kenny Atkinson'ın gelişi en çok ona yaradı. Potaya daha agresif gidiyor ve hücum çeşitliliğini de artırmış durumda. Zaten elit seviyeye yakın bir hücum oyuncusuna da dönüşürse modern bir uzun tanımının altını sonuna kadar dolduracak. Şu ana kadar N B A'de çıktığı iki yüz yirmi maçta on beş nokta sekiz sayı, sekiz nokta dokuz rebound ve iki nokta sekiz asist ortalamalarıyla oynuyor. Ligin en iyi takımlarından Cleveland'ın da taşıyıcı kolonlarından biri. Muhtemelen kariyerinin tamamı boyunca da tüm ligin isteyeceği bir uzun profili olacak. Tavanını sınırlayan hücumunu da geliştirirse listede çok daha yukarılara çıkacak. sekiz. Lamelo Ball. Lamelo Ball bu sezon yaptıklarıyla aslında listenin tepelerinde yer alabilir. Sokaklara selam yollayan oyun tarzı, sahadaki yaratıcılığı ve enerjisiyle özellikle normal sezonda izlemesi en keyifli oyunculardan biri.
Bu sezon şu ana kadar otuz bir nokta bir sayı, beş nokta dört rebound ve altı nokta dokuz asist ortalamalarıyla oynuyor ki bu bariz şekilde All-Star istatistikleri demek. Ancak onun bu listede geride olmasının yegane sebebi sakatlıklar. N B A kariyerinin başından beri üst üste çok ciddi sakatlıklar yaşadı. All-Star seçildiği iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun ardından oynadığı iki sezonda toplam elli sekiz maça çıkabildi. Az önce bahsettiğimiz gibi bu sezona da iyi başlamıştı fakat yine sakatlandı. Bu kadar sık sakatlanıyor olması onun potansiyelini de ister istemez aşağı çekiyor. Üstelik Charlotte'ın genç yıldızını henüz bir playoff maçında dahi izleyemedik. Daha rekabetçi bir takımın ana sürükleyicisi olup olamayacağına dair yeteri kadar veriye sahip değiliz. Tabii ki şunu şerh düşelim, yirmi yaşında All-Star olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz. Eğer Hornets etrafına daha kaliteli bir kadro kurmayı başarırsa LaMelo'nun sadece bir All-Star değil bir playoff yıldızı olarak da kendini göstermesi kimseyi şaşırtmaz. Ama son kez hatırlatalım, sağlıklı kalması şart. yedi. Scottie Barnes. Listedeki bir diğer All-Star isme gidiyoruz. Sırada Scottie Barnes var. Oldukça kaliteli olan iki bin yirmi bir draft sınıfında yılın çaylağı apoletli isim. İlk sezonunda harikalar yaratmasına rağmen bir sonraki sezon gelişimi neredeyse tamamen durmuştu. Geçtiğimiz sezonda ise tam anlamıyla patlamayı yaptı ve kariyerinde ilk kez All-Star seçildi. Pascal Siakam ve O G Anunoby'nin de ayrılışıyla beraber iki bin on dokuzda şampiyon olan Toronto Raptors takımından Chris Boucher hariç kimse takımda değil. Toronto artık yeniden yapılanmaya giden bir kadro ve bunu Scottie Barnes'ın etrafında yapacaklar. Bu sezonun başında istenmeyen bir sakatlık yaşadı ama şu an geri döndü ve gayet iyi görünüyor. Barnes oyunun her alanında etkili bir oyuncu. Bu istatistiklerine de yansımış durumda. Şu ana kadar kariyer ortalamaları on altı nokta dokuz sayı, yedi nokta beş rebound, dört nokta sekiz asist, bir nokta bir top çalma ve bir blok şeklinde. Ancak oyununda bazı eksikler var. Özellikle üçlük konusunda en az bir adım ileri gitmesi gerekiyor. Şu ana kadar yüzde otuzun biraz üzerinde isabet oranı yakalayabildi. Bu da onun seviyesi için oldukça düşük. Genç oyuncu eğer hücumdaki defolarını giderip istikrarlı bir şekilde gelişimini sürdürürse yalnızca Raptors'ın değil N B A'in de en komple oyuncularından biri olacak. Onun kariyerinin hangi noktaya evrileceğini merakla bekliyoruz. altı. Franz Wagner. Listedeki tek dünya şampiyonluğu yaşamış oyuncuya gidelim. Franz Wagner'le birlikteyiz. Aslında bu sezon Banchero'nun yaşadığı sakatlık olmasa Wagner'i sıralamada bir iki basamak geriye atabilirdik. Ancak onun olmadığı bölümde sergilediği performansla tavanının ne kadar yukarıda olduğuna dair muazzam bir periyot geçiriyor. Franz, Banchero'nun yokluğunda yirmi sekiz nokta bir sayı, altı rebound ve altı nokta dokuz asist ortalamalarıyla oynadı. Üstelik bu dönemde Magic ligin en başarılı takımlarından biri oldu. Bu sezon koşar adım All-Star olma yolunda ilerliyor. Orlando Magic'in genç forveti iki yönlü oyunuyla N B A'de modern kanat oyuncusunun ideal bir örneği. Henüz yirmi iki yaşında olmasına rağmen oyun farkındalığı ve basketbol I Q'su oldukça yüksek. Tecrübe kazandıkça sahaya kattıkları da her geçen yıl artıyor. Zaten Orlando Magic yönetimi onun neler vaat ettiğinin farkında ve beş yıl iki yüz yirmi dört milyon dolarlık kontratı hemen önüne koydular. Ancak tüm bu iyi özelliklerine rağmen Wagner'in geçen sezon Cavaliers serisinin yedinci maçına gösterdiği felaket performans dün gibi aklımızda. En iyi versiyonuna ulaşması için iyi bir playoff geçirmesi gerekli ve o mental bariyeri aşmalı. Eğer başarabilirse bir diğer Alman efsane Dirk Nowitzki'nin koyduğu inanılmaz çıtaya bir nebze yaklaşabilir. beş. Chet Holmgren.
İdeal modern N B A uzunu nasıl olmalı? Kısaca tanımlayalım. Hücumda dış şut tehdidi olan, topu yere vurabilen, çember etrafında etkili olan, mümkünse pas kanalı yaratabilen, mobil ve oyunun temposuna ayak uydurabilen bir profil arıyoruz. Savunmada ise çemberi iyi koruyabilen, gerektiği zaman kısaların karşısında kalabilecek kadar çabukluğa sahip, rebound sezgileri kuvvetli, yardım savunmasına gelebilecek kadar çabuk ve pozisyonel esnekliğe sahip biri. Chet Holmgren yukarıda saydığımız özelliklerin neredeyse hepsine sahip. Üstelik bunu iki on altılık bir boya sahipken yapıyor. Unicorn yani tek boynuz tanımının ligdeki son temsilcilerinden biri. Hal böyleyken onun potansiyeli hakkında muhtemelen ne desek az kalacak. iki bin yirmi iki yılında Paolo Banchero'nun ardından ikinci sırada seçilmişti. İlk sezonunda yaşadığı talihsiz sakatlığın ardından hiç süre alamamıştı. Ancak ikinci sezonunda maç kaçırmadan olağanüstü bir performans gösterdi. Bu sezonsa bir kez daha kötü bir sakatlık yaşadı. Zaten Chet'i bu kadar meziyetine rağmen listenin ortasına atan sebep biraz da bu sakatlıklar. Henüz yüz maça ulaşamadığı kariyerinde on altı nokta dört sayı, sekiz nokta yedi rebound ve iki nokta dört blok ortalamalarıyla oynuyor. Şu an ligin en iyi takımlarından biri olan Oklahoma'nın en önemli oyuncularından biri. Listedeki çoğu oyuncunun aksine bu konuda da epey şanslı, halihazırda en tepeye oynayan bir takımın ana unsurlarından biri. Umarız kalçasından yaşadığı sakatlıktan güçlü dönmeyi başarır ve ligin en iyi uzunu olma yolundaki ilerlemesine devam edebilir. dört. Paolo Banchero. Paolo Banchero lige girdiği ilk andan itibaren ondan beklenen her şeyi vermeyi başardı. İlk sıra seçimi olarak Orlando'daki ilk sezonunda yılın çaylağı seçildi. İkinci sezonunda All-Star mertebesine yükseldi ve takımını playoff'a taşıdı. Bu sezonda sakatlanana kadar yirmi yedi sayı, sekiz nokta altı rebound ve dört asist ortalamalarıyla oynamış ve All N B A seviyesine yaklaşmıştı. Çok yüksek perdeden açtığı N B A kariyerinde istikrarlı bir şekilde süper yıldız mertebesine doğru ilerliyor. Üstelik bunu yaparken takımını da yukarı çekmeyi başardı. Banchero'nun takıma geldiği yaz Orlando Magic sadece yirmi iki galibiyet alabilmiş, ligin dibine vurmuştu. Banchero ile birlikte ilk sezonlarında otuz dört, ikinci sezonlarında ise kırk yedi galibiyet aldılar. Henüz yirmi iki yaşında bir franchise'ı rekabetçi seviyeye ulaştırmayı başardı. Banchero'nun yapabileceklerini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Hali hazırda birçoğunu sergilemeye başlamış durumda. Franz Wagner'le birlikte N B A'in gelecekteki on senesine damga vurabilecek bir Orlando Magic'in temellerini sağlam bir şekilde attılar. Banchero da çıktığı seviyeyi koruyabilirse bu yapının lideri olacak. Aynı zamanda N B A'in de en büyük yıldızlarından biri olarak kariyerini sürdürecek. üç. Alperen Şengün. Öncelikle Alperen'i tebrik ederek başlayalım. Geçtiğimiz hafta bir kez daha N B A'de Batı Konferansı'nda haftanın oyuncusu seçildi. Bunu kariyerinde ikinci kez başarıyor. Bu sezon yaptıklarıyla All-Star olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Gelecek haftalarda daha detaylı bir Alperen videosu da yaparız. Alpi bu listedeki çoğu oyuncunun aksine kariyer basamaklarını teker teker çıkan bir isim. Zaten geçen sene M I P yani en çok gelişme kaydeden oyuncu listesini üçüncü sırada tamamladı.
Çaylak sezonunda dokuz nokta altı sayı, beş nokta beş rebound ve iki nokta altı asistle oynarken bu sezon on dokuz sayı, on nokta yedi rebound ve beş nokta üç asist ortalamalarıyla oynuyor. Şunu da söylemek lazım, bu henüz tavanına yakın bir nokta bile değil. Alperen tarzı uzunların en büyük temsilcisi Nikola Jokic. Zaten çok özel bir uzun tipi olduğu için tüm dünyada sayılı olan bir oyuncu profilinden bahsediyoruz. Sırp pivotun sezon sezon gelişen istatistiklerine bakarsanız Alperen'le ne kadar paralel ilerlediğini göreceksiniz. Alperen'in ulaşabileceği en yüksek nokta da elbette Nikola Jokic. Yani güncel olarak N B A'nin en iyi oyuncusu ve muhtemelen bu sezonda M V P ödülü alarak dördüncü kez ligin en değerli ismi seçilecek bir süper yıldızdan bahsediyoruz. Bunu yapabilmesi için sürekli olarak gelişmeye devam etmesi gerekiyor. Zaten bunu bizim söylememize pek de gerek yok. Öz farkındalık açısından zaten inanılmaz bir noktada. Alperen her yaz verdiği röportajlarda oyunundaki eksik yönlerden dem vuruyor ve onu geliştirmeye yönelik çalışmalar yapıyor. Örneğin bu yaz savunmasını yukarı çekmesi gerektiğinden bahsediyordu. Öyle de yaptı. Yıllar boyunca tanking yapan ve ligin en kötü savunmalarından birine sahip olan Houston Rockets bu sezon Batı'da zirveye oynuyor. Aynı zamanda ligin en iyi üç savunmasından birine sahip. üç sezon önce Alperen'in ana pivot olduğu bir takım hakkında bunları söylesek kimse inanmazdı. Peki şimdi biri çıkıp Houston üç sene sonra N B A şampiyonu olacak ve Alperen ligin en iyi oyuncularından biri olacak dese inanmalı mıyız? Yorumlarınızı bekliyoruz. iki. Anthony Edwards. Michael Jordan'ın oğlu olarak tanımlanan bir oyuncunun listenin üst sıralarında olmasına kimse şaşırmamıştır. Sadece şu ana kadar başarılanları kıyaslıyor olsak zaten listenin açık ara zirvesinde olurdu. Anthony Edwards geçtiğimiz sene Batı Konferans finali oynayan Minnesota'nın ana oyuncusuydu. İlk turdaki Phoenix Suns serisinde Kevin Durant'ten bayrağı da devralmıştı. Edwards sahanın iki tarafında da gerçek bir süper yıldız gibi oynuyor. Geçtiğimiz sezon M V P sıralamasında yedinci sıraya kadar yükseldi ve en iyi ikinci beşe seçildi. Muhteşem bir istikrar ve ivmeyle kariyer basamaklarını tırmanıyor. Kariyer ortalamaları daha şimdiden yirmi üç nokta bir sayı, beş nokta iki rebound ve dört nokta bir asist şeklinde. Son altı sezondur Amerika doğumlu bir M V P çıkarmamış N B A medyası tüm gözlerini ona dikmiş durumda. Saha içinde ve dışında yaptıklarıyla gerçek bir süper yıldız potansiyeli taşıyor. Ligin en iyi savunmacılarından biri ve hücumda da çok büyük bir tehdit. Onu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Neler yapabileceğini çoktan kanıtlamış durumda. Artık yapması gereken tek şey çıktığı seviyeyi korumak ve N B A'in yüzü olma konusunda emin adımlarla ilerlemek. bir. Victor Wembanyama. İnsanları kıyasladığınız bir listede Wemby bir uzaylı gibi kalıyor ama onu yine de ilk sıraya yazmak gerekiyor. Biz de öyle yaptık. Bay Anomali Victor Wembanyama iki yirmiyi aşkın boyu ve iki kırkın üzerindeki kanat açıklığıyla N B A tarihinin en istisnai fiziğine sahip oyunculardan biri. Onu farklı kılansa sadece fiziği değil, o fiziğe rağmen sahada yapabildikleri. Hücumda bir guard gibi dışarıdan oynayabilen, iyi dış şut atabilen, birebirler üzerinden sayı üretebilen, pas dağıtabilen ve tabii ki boyalı alanda çok etkili olabilen bir oyuncu.
Bazen sadece boyalı alanda ellerini yukarıda tutup topun ona gelmesini bekliyor. Bazense isolation oynayıp geriye attığı adımlarla step back üçlükler atıyor. Kısaca yapabileceklerinin herhangi bir sınırı yok. Sahanın diğer tarafı için çok da fazla söz söylemeye gerek yok. Savunmada N B A tarihinin en iyi savunmacısı olabilecek materyale sahip. Bu devasa fiziğine rağmen oldukça mobil ve savunma farkındalığı yüksek seviyede. Zaten ilk sezonunda yılın savunmacısı listesinde ikinci sırada yer aldı. Muhtemelen bu sene de açık ara farkla yılın savunmacısı seçilecek. Şu ana kadar ondan ne beklendiyse vermeyi başardı. N B A'de henüz yüzüncü maçını görmemiş bir oyuncu olarak kariyer ortalamaları şöyle: yirmi bir nokta dokuz sayı, on nokta altı rebound, üç nokta sekiz asist ve üç nokta altı blok. N B A'ye alıştıkça ve tecrübe kazandıkça bu istatistiklerin artacak olduğunu biliyor olmak <laughs> epey korkutucu. Artık yapması gereken tek şey sahada daha rekabetçi düzeyde bir takıma liderlik edebilmek ve mümkünse sağlıklı kalıp şampiyon bir takımın ana oyuncusu olmak. Onun için tavan gökyüzü desek eksik kalacak. Uzayda gözlemlenebilir evrendeki en büyük yapı Herkül Kuzey Tacı Büyük Duvarı. İşte Wemby'nin tavanı da tam olarak orası. Bizim listemiz bu şekildeydi. Başta Jalen Williams olmak üzere listeye alamadığımız birçok oyuncudan özür dileyelim ve size soralım. Sizce yirmi dört yaşın altındaki en iyi on oyuncu hangileri?